Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda Stumble Guys'ın bir karakteri olan Mr. Stumble'ı öreceğiz. Erkek çocuklarının sevdiği bir oyuncak, bir karakter. Şimdi bu oyuncakta hangi malzemeleri kullandığımdan bahsedeceğim. Tığım 2 numara. Şöyle yazısı silinmiş ama 2 numara. Kullandığımız ipler, ten rengimiz var. 401, Alize Coton Gold 401. Bunların hepsini açıklamaya yazacağım zaten arkadaşlar. Turuncu rengimiz Alize Coton Gold 550. Siyahımız Gazzall Baby Cotton'un siyah rengi. Bu mavi de Alize Coton Gold, fakat bunların kağıdını bulamadım arkadaşlar. Şu şekilde ben iplerin kağıtlarını saklıyorum. Ama bunlarınkini bulamadım. Yeşil ve mavininkini. Yeşil ipim de Alize Diva. Bu Alize Coton Gold. Siz de bunlara uygun bir renk ve evde bulunan iplerinizi değerlendirirsiniz. Ayrıca 2 milim kalınlığında tel kullanacağım ve elektrik bandı kollarına ve boynuna tel kullanacağım. Bir de pensemiz olacak. Elektrik bandı da telimizi sarmak için gerekecek. Evet, bu güzel oyuncağı hep birlikte örmeye başlayabiliriz. Başlamadan önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenip yorum yapmanızı ve videolarımı paylaşmanızı istiyorum sizden. Böylelikle daha yeni videolar oluşturabilirim. Hep birlikte başlayalım. Keyifli örmeler diliyorum. Şimdi ayaklarını örmeye başlıyorum. Yine sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içine 8 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birleştiriyorum. Ve buraya bir tane gene işaret ipliğimizi koyuyorum. En baştaki sık iğnenin tepesine batıyorum.
İkinci sıraya geçtim. 1, 2, 2 tane batıyorum. Her ilmeğe 2 tane batarak 16 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar bu sırada. Artırma yapıyoruz. Aynı yere 2 kere batarak 8 ilmeğimizi 16 ilmeğe çıkartıyoruz. 16 tane sık iğne elde ettim. İkinci sırada her ilmeğe çift batarak. Üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada ise bir örüyorum, bir artırıyorum. Şu ipimi de tekrar yürüteceğim arkadaşlar. Bir örüp bir artıracağım. 8 defa tekrarlayacağım ve bu sırada da 24 tane sık iğnemiz oluşacak. Dördüncü sıraya geçtim. Dördüncü sırada ise 2 tane örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bu sırayı da 2 örüp bir artırarak tamamlayacağım. 2, aynı ilmeğe çift batarak artırma yapıyorum ve devam ediyorum. 2 örüyorum. 1, 2 ve bir tane artırıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. 5. sıradayım. 5. sırada arkadaşlar flo'dan öreceğiz. Yani ön lobları öreceğiz sadece. Şöylece siyah olduğu için gözükmüyor ama sadece öndeki lobları örerek bu sırada bir önceki sıramızda 32 tane sık iğnemiz oldu. 32 tane sık iğneyi flo olarak örüyoruz bu sırada. Hemen ben örüp geleyim. Flo ilmekleri 32 tane ördüm. Şimdi 6. sıraya geçiyorum. Şimdi bu flo ördüğümüz ilmeklerin arkasında bloğ ilmekleri var arkadaşlar. Şuradan batıyorum. Bu sırada da bloğdan 32 tane öreceğiz.
Siz siyah olduğu için tam gösteremiyorum ama şuralarda bu filo ördüğümüz ilmeklerin tek katları duruyor. Şu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama siz kendiniz yaparken göreceksiniz. Bu ilmeklerin tek katını da bloğ olarak 32 sık iğne olarak öreceğiz. Başa kadar örüp geleyim ben. 6. sırayı da bloğ olarak ördüm. 32 sık iğne olarak. Şimdi 7. sıradayım. 7, 8 ve 9. sıraları da yine 32 sık iğne olarak artırma eksiltme yapmadan örüyoruz arkadaşlar. 3 sıra boyunca 7, 8 ve 9. sıraları da artırma eksiltme yapmadan örüp geleyim ben. 3 sıra boyunca ördüm 32 sık iğneyi. Şimdi 10. sıradayım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sık iğne örüyorum. 6 tane azaltma yapıyorum şimdi arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6. Kalan 10 ilmeğimi de sıra başına kadar örüyorum. 11. sıradayız. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane ördüm. Sık iğne olarak ördüm. 5 tane azaltıyorum. 1 2 3 4 5 ve kalan 8 ilmeğimi sıra başına kadar örüyorum. 3 4 5 6 7 8. 12. sıraya geçiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane ördüm ve bir tane azaltıyorum. 21 tane sık iğnemiz vardı. 20 sık iğneye düşürüyoruz. Bir tane azalttım. Kalan ilmekleri 9 tane ilmeğimiz kaldı. Başa kadar örüyorum. 8 ve 9. Evet. Şimdi arkadaşlar ayağın içini birazcık dolduracağım. Evet, bu şekilde şimdi birazcık içini dolduracağım. Daha sonra doldurmaya biraz daha bacağı ördükten sonra devam edeceğim.
Evet. Şimdi pantolon rengine geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir mavi kullanıyorum. Yine bu şekilde de yapabiliriz. İlmeğimizi söküp şöyle iki ilmek kaldığında da yapabiliriz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza gelirse. Şimdi siyah ipimi kesiyorum. Siyah ipimizle işimiz bitti. Şu ilmeğimi de çekiyorum böyle. Buradaki mavi ipin ucuyla da bağlıyoruz. Evet. Şimdi burada mavi ipe geçtik. Bloğdan 20 tane sık iğne öreceğiz. Çünkü en son eksiltmemizle 20 tane sık iğnemiz kalmıştı. Bu 20 sık iğneyi bloğ olarak örüyoruz arkadaşlar. Yani ilmeğin ortasına batıyoruz ve arkadaki kanadı örüyoruz. Bu şekilde örüp geleyim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, buradaki mavi ipe geçerken olan bölümü videoya çekmemişim. Ama sizler biliyorsunuz zaten son kalan iki ilmeği şu şekilde kaldığında diğer ipimizi ekleyip bunun içinden geçirip başlıyorduk. 13. sıradayız. Bloğ olarak bu sırayı bloğ olarak öreceğiz. Yani ilmeğin ortasından batıp arkadaki kanadı öreceğiz. Şuradaki ilmeği ortasından batıyorum ve arkadaki kanadı örüyorum. 20 sık iğne olarak bunu örelim.
20 sık iğne olarak bloğdan ördük arkadaşlar. Pantolonun ilk sırasıydı. 13. sırayı ördük. 14. sırayı tekrar bloğdan yine arka kanatlarını örerek şu şekilde sadece arka kanatlarını örüyoruz. Bloğdan 20 sık iğne olarak 14. sırayı da örüyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada görülen şu sıraya bir sıra sık iğne yapacağız ve pantolonun paçası olacak burası. Şimdi bu sırayı tamamlayıp geleyim. 15. sıraya geçtim. 15. sırayı ve 22. sırayı 15. sıradan 22. sıraya kadar 8 sıra boyunca 20 sık iğne olarak burayı örüyoruz arkadaşlar. Artırma eksiltme yapmıyoruz. 8 sıra boyunca 22 sık iğne olarak örelim. Örerken de bir taraftan doldurmayı unutmayalım arkadaşlar. O da önemli bir püf noktası. Evet, bu 8 sırayı örüp geleyim ben. Önce ördüm. Sayalım. 2, 4, 6, 8. Şimdi 23. sıraya geçiyorum. 22. sıraya kadar 8 sıra örmüştük 20 sık iğne olarak. 23. sıradayım. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Bir tane artırıyorum arkadaşlar. Yani artırmaların şu yanlara gelmesini, burada 2 tane artırma yapacağım ve artırmaların şu iki yan tarafa gelmesini istiyoruz. Sizde 4 olmaz, 5 olur. Fark etmez o sayı. 2, 4, 5 tane ördüm. Bir tane artırdım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ördüm. Bir tane daha artırıyorum.
Sıra sonuna kadar kalan ilmekleri örüyorum. Ve bundan sonraki sırayı da 22 sık iğne olarak dümdüz öreceğiz arkadaşlar. Artırma eksiltme yapmıyoruz. 24. sıradayım. Dümdüz örüyorum. 24. sırayı artırma eksiltme yapmadan 22 sık iğne olarak örmüştük. Şimdi 25. sıradayım. 1 2 3 4 tane ördüm. Bir tane artırıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 tane ördüm. Bir tane artırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örerken doldurmaya devam ediyorum. Onu unutmayalım. Kalan ilmekleri sıranın başına kadar örüyorum. Bu sırada 24 tane sık iğnemiz oldu. 2 tane daha artırdık. 24 tane sık iğnemiz oldu. 26. sıraya geçiyorum ve 26. sırada da artırma eksiltme yapmadan sıra başına kadar 24 sık iğne olarak örüyorum. Bu sırayı da tamamlayıp geleyim.